Uzak Şehir'in kırk sekizinci bölümünde hava her zamankinden daha ağır. Alya'nın gözlerinde kararlılık var ama yüreği paramparça. Bir veda gibi duruyor. Sadakat'in planı ince işlenmiş, gölgeler arasında saklı. Cihan'ın sezgileri uyanık, bir şeylerin ters gittiğini hissediyor ama henüz tam olarak kavrayamıyor. Alya bavulu kapatırken parmakları titriyor. Deniz uyuyor, küçük yüzü masum. Bu kaçışın bedeli ağır olacak, biliyor. Ama başka çare yokmuş gibi geliyor ona. Konakta ışıklar loş, koridorlar sessiz. Her adımda geçmiş yankılanıyor. Sadakat köşede bekliyor, gözleri keskin. Planı adım adım işliyor. Alya'ya son bir bakış atıyor, güven veriyor. Bu destek en beklenmedik yerden geliyor. Alya minnettar ama korku içinde. Cihan odasında yalnız, elinde eski bir fotoğraf. Alya'nın gülüşü aklından çıkmıyor. Bir şeyler yanlış, hissediyor. Kalbi sıkışıyor. Telefonu eline alıyor ama aramaya cesaret edemiyor. Mahkeme süreci hızlanmış. Bora'nın itirazları, belgeler, tanıklar. Her şey Alya'yı köşeye sıkıştırmak için. Ama bu kez farklı bir hava var. Beklenmedik bir hareketlilik başlıyor. Alya kapıya yönelirken duraksıyor. Deniz'i kucağına alıyor, sımsıkı sarılıyor. Gözyaşları yanağından süzülüyor. Bu evden çıkmak, özgürlüğe kavuşmak demek. Ama Cihan'ı geride bırakmak, kalbine hançer gibi saplanıyor. Gece yarısı konak uyanık. Bora'nın sesi yankılanıyor, öfkeli. Alya'nın kaçışını sezmiş gibi. Kapılar çarpılıyor, ayak sesleri yaklaşıyor. Alya nefesini tutuyor. Cihan koridorda beliriyor, yüzü asık. Alya'yı görüyor, bavulu fark ediyor. Göz göze geliyorlar. Zaman duruyor. Kelimeler boğazda düğümleniyor. Alya geri adım atmıyor. Gitmeliyim, diyor sessizce. Cihan'ın gözleri doluyor. Nereye gidersen git, seni bulurum, diyor. Sesinde hem tehdit hem yalvarış var. Deniz uyanıyor, annesinin kollarında ağlamaya başlıyor. Alya onu sakinleştirmeye çalışıyor. Cihan yaklaşıyor, elini uzatıyor. Ama Alya uzaklaşıyor. Sadakat araya giriyor, Cihan'ı durdurmaya çalışıyor. Bırak gitsin, diyor. Ama Cihan dinlemiyor. Kalbi yanıyor. Dışarıda rüzgar esiyor, Mardin'in soğuğu kemiklere işliyor. Alya arabaya biniyor, motoru çalıştırıyor. Farlar yolu aydınlatıyor. Ama yol uzun, karanlık. Cihan peşlerinden bakıyor. Elleri yumruk oluyor. Bir an koşmak istiyor ama ayakları yere mıhlanmış gibi. Mahkeme salonu düşüncesi aklına geliyor. Boşanma günü yaklaşıyor. Bora'nın zaferi yakın gibi görünüyor. Ama Cihan'ın planı farklı. Alya yolda giderken aynadan arkaya bakıyor. Kimse yok. Ama içindeki ses durmuyor. Cihan'ın sözleri kulaklarında çınlıyor. Deniz uyuyor yine. Alya'nın gözyaşları direksiyona damlıyor. Bu kaçış özgürlük mü, yoksa yeni bir esaret mi?
Konakta Zerrin plan yapıyor. Demir'i kandırıyor, polise ihbar etmek üzere. İntikam ateşi yanıyor gözlerinde. Fidan gerçeğin peşinde. İki düşman aile arasında sıkışmış. Söylenenlerle saklananlar çatışıyor. Kalbi ikiye bölünmüş. Alya duruyor bir an. Telefonu çalıyor. Sadakat. Her şey yolunda, diyor. Ama sesi titriyor. Cihan arabaya atlıyor. Anahtarları çeviriyor. Gözleri yolda. Alya'yı bulmalı. Yol ayrımı geliyor. Alya sola dönüyor, Cihan sağdan yaklaşıyor. Kalpler çarpıyor. Mahkeme günü yaklaşıyor. Boran gülüyor kendine güvenle. Ama dengeler değişebilir. Alya bir benzin istasyonunda duruyor. Deniz'i uyandırıyor, su içiriyor. Küçük elleri annesinin yüzüne dokunuyor. Cihan hız yapıyor. Mesafe kapanıyor. Kalbi deli gibi atıyor. Sadakat konakta bekliyor. Telefonu elinde. Alya'ya mesaj atıyor. Dikkatli ol. Alya devam ediyor. Karanlıkta farlar dans ediyor. Umut ve korku iç içe. Cihan'ın aklından bin düşünce geçiyor. Alya'yı kaybetmek istemiyor. Seni kaybetmek canımı en çok yakan şey diyor içinden. Alya bir köprüden geçiyor. Aşağıda nehir akıyor. Hayat gibi. Deniz mırıldanıyor uykusunda. Anne. Alya gülümsüyor zorla. Cihan yaklaşıyor. Arabanın farlarını görüyor belki. Kalbi duracak gibi. Alya gaz veriyor. Kaçış devam ediyor. Ama geçmişten gelen bir karanlık yollarını kesiyor. Beklenmedik bir gölge. Zerrin'in planı işliyor. Demir tuzağa düşüyor. Polis kapıda. Fidan gerçeği öğreniyor. Şok içinde kalıyor. Alya duruyor sonunda. Yol bitmiş gibi. Ama bitmemiş. Cihan geliyor. Arabadan iniyor. Alya'ya bakıyor. Göz göze. Sessizlik. Duygu seli. Alya ağlıyor. Cihan yaklaşıyor yavaşça. Deniz uyanıyor. Cihan'ı görüyor, gülümsüyor. Alya'nın kalbi eriyor. Gitmekle kalmak arasında. Cihan elini uzatıyor. Gel, diyor. Alya tereddüt ediyor. Sonra adım atıyor. Sarılıyorlar. Deniz aralarında. Ama dava bitmedi. Boran pes etmiyor. Mahkeme salonu bekliyor. Gerilim yüksek. Sadakat izliyor uzaktan. Planı tutmuş mu? Zerrin zafer kazanıyor sandığı anda kaybediyor belki. Fidan karar veriyor. Tarafını seçiyor. Alya Cihan'a bakıyor. Nereye gidersen git, diyor Cihan tekrar. Alya gülümsüyor bu kez. Yanındayım, diyor belki. Gece bitiyor. Şafak söküyor. Uzak şehir uyanıyor yine. Hikaye devam ediyor. Aşk, intikam, aile, vasiyet. Her şey iç içe. Bölümün özel kareleri böyle. Duygu dolu, gerilim yüksek. Her bakış bir hikaye anlatıyor. Her gözyaşı bir sır saklıyor. Alya'nın gözlerindeki çaresizlik, Cihan'ın kararlılığı, Deniz'in masumiyeti, her şeyi yumuşatıyor. Konaktaki loş ışıklar, koridorlardaki gölgeler. Kaçışın heyecanı, yakalanmanın korkusu.
Planların örülüşü, bozuluşu, mahkeme salonunun soğuk havası, Boran'ın öfkesi, Zerrin'in kini, Fidan'ın arayışı, gerçeğin aydınlığı, Sadakat'in sessiz desteği, Cihan'ın çaresiz koşusu, Alya'nın tereddütü, sonunda birleşme belki, ama yol uzun. Uzak Şehir devam ediyor. Her bölümde yeni bir sayfa. Bölümün kareleri yüreğe dokunuyor. Sessiz çığlıklar, yüksek sesli suskunluklar. Aşkın gücü, nefretin ağırlığı. Vasiyetin gölgesi hala üzerlerinde. Alya'nın kalbi artık daha güçlü belki. Cihan'ın sevgisi daha derin. Deniz'in geleceği belirsiz ama umutlu. Bu kareler sadece fotoğraf değil. Bir romanın sayfaları gibi. Her biri bir duygu fırtınası. Uzak Şehir'in ruhu burada. Bölümün özel anları. Part ikinin büyüsü. Devam edecek.